Vallahi Lenyes muhteşem bir e, çanta yapmış. Hem seyahat için hem e, spor yapanlar için, spor salonuna gidenler veyahut da işte halı saha maçlarına gidenler için muhteşem bir çanta yapmış. Gözlerine bakalım. Şöyle öncelikle ortasındaki gözü açalım. Kendi aralarında bölmelere bölmüş. Şurasında fermuarlı bir alan yapmış. Şöyle yakından göstereyim. Onun dışında şu şekilde iç tarafını kendi arasında bölmelere bölmüş. Şurada kopçalı cırt cırtlı bir bölmesi var şu şekilde. Yani bayağı geniş bir çanta. İçine bayağı malzemenizi sığdırabileceğiniz bir çanta. Şöyle de göstereyim. Şunu da çıkartalım. Amacını anlatacağım daha sonra bunun da. Şu şekilde kapattıktan sonra diğer gözlere geçelim. Çantanın alt kısmına şöyle bir bölme yapmışlar.
Muhammed.
Ayakkabılarımızı koyabileceğimiz, temiz kullanabileceğimiz, spor yaptıktan sonra temiz ayakkabılarımızı kullanabileceğimiz bir göz yapmışlar.
Bunlar mı?
Bayağı bir genişlikte. Yani kıyafetlerden ayrı bir şekilde tutabileceğiniz bir yer. Onun dışında arkasında hemen bir göz daha var. Buradaki göz çok daha güzel. Şu şekilde naylon, naylon şeklinde yaptıkları için e, hem seyahat anında sulu e, ürünlerinizi koyabileceğiniz ya da spordan sonra terli elbiselerinizi koyabileceğiniz e, bir bölme. Çantamızın zaten kendisi direkt su geçirmez. Şu şekilde kopçalı olarak da taşıyabilirsiniz. Ya da ayrı olarak şu şekilde içinden artı olarak çıkan çapraz şekilde taşıyabileceğiniz bir kopçası da var. Şu kısımlara takarak, şu kısımlara takarak kullanabileceğiniz bir çanta. Şu şekilde yazıları mevcut. Ön ve bir diğer tarafında. Gayet şık bir çanta. Bu arada su geçirmez, su geçirmeye dayanıklı bir çanta. Lenyes'in muhteşem bir çantası.